Yanlış anlaşılma da olmasın diye şöyle bir açıklama yapmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi dershanelerin içerisinden okula uygun olanlara Milli Eğitim Bakanlığı okul açabilirsiniz diye bir talimat gönderdi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bununla ilgili başvurular yapıldı. Mesela biz de sistem dershanesinin lise olması için başvuruda bulunduk. Bununla ilgili müfettişler gelip standartlara bakacaklar. Standartlara uyduğu takdirde bu dershane okul olabilir talimatı verecekler.
Neler hocam o standartlar böyle arada?
Bu standartlar e, bahçesinin olması, konferans salonunun olması, spor salonunun olması, kütüphanesinin olması, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarının olması gibi temel şartlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Bir de yani bina müstakil olarak dershane ait olması yani
Bağımsız bina olacak. Yani binanın tümü dershane olarak işletilecek.
evet.
Binanın altı ya da işte belli bir bölüm olduğu takdirde olmuyor.
Hı hı.
Şimdi bununla ilgili standartlara uyan dershanelere okul talimatına göre bu dershane okul olabilir diye ruhsat verilecek.
Hı hı.
Bu verdikten sonra okul olabilecek. Geri kalan dershanelerde de dershane kapanma diye bir olay olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Sadece Milli Eğitim Bakanlığı dediği diyor ki dershanelerden okullaşmaya geçmek isteyenler geçebilsin. Geri kalanlarda dershane devam etsin.
Evet. Çok önemli bir açıklama.
Ve burada mantık şu. Burada mantık şu. Eğer okul olanı becerebiliyorsan ben sana yetki veriyorum.
Hı hı.
Sen dershanene okul yap.
Hı hı.
Tabii ki bunu herkes sağlayamaz. Çünkü okul oranı biraz riskli bir olay ve külfeti daha fazla.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunu yapabilecek olan okullar zaten dönüşecek. Yapamayanlardan da dershane tarzında devam edenler kalacak. Ki kapatılmıyor.
Yani dershaneler kapatılmıyor. Evet.
Burada benim kendi yorumum şu: sınav devam ettiği sürece dershaneciliğe ihtiyaç vardır.
Hı hı.
Ve ki şu anda son açıklama duyuyorsunuz, sınavlar devam ediyor.
Hı hı.
E, sınavlar devam ettiği sürece o, o zaman ne olacak? Dershane olayı da devam etmiş olacak.
Hı hı.
Çünkü giderek aday sayısı artıyor.
Evet.
Ve burada şimdi dershanelerin okula dönenlerde acil olarak okula dönüş gerçekleşmesi lazım Bahattin Bey.
Hı hı.
Diyeceksiniz niye? Şimdi Urfa'da şu anda ilköğretim bitiren, hani on iki yıl zorunlu olduktan sonra bitiren bütün öğrencilerin liseye başladığını düşünürseniz müthiş bir bina açığımız ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Değil mi?
Şimdi bu açığı nasıl kapatmak lazım? Ya Milli Eğitim Bakanlığı çok hızlı okul yapması lazım ya da alternatif okullar üretilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
İşte orada alternatif okullar üretildiği zaman o zaman ne yapacak?
Hı hı.
Ya o binalara ihtiyaç duymayacak ya da dershanelerden okula dönüşenlerden istihdam sağlanacak.
Bir de
Ve burada bu istihdam sağlanmasıyla hem daha çok kişiye iş, öğrenciye daha rahat ders imkanı sağlanacak ve bu konuda da Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşvik gibi e, faydaları da olacaktır özel sektöre.
evet. Bu anlamda
E, bu konuda bizim e, çoğu kurumlarda çalışan dostlarımız var.
hı hı.
Onlara seve seve yardıma hazırız.
Hı hı.
Belki de bizim okulumuza gelemeyecek boyutta olan, gerek maddi yönden gerek manevi yönden ya da başka okullara gidip gelme problemi olanlarda Ee, bizim bunlara yeni olanaklar sunmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Urfa'daki bütün öğrenciler bizim okulda okutabilecek gücümüz yok.
Hı hı.
Bizim okul gibi özel okul sayısını arttırıp bunlara yeni olanak sağlamamız lazım.
Hı hı.
Mesela okul demişken aklıma geldi. Bizim ana sınıfı ve birinci sınıflarla ilgili çok yakın zamanda, ya bu sene ana ve bire başlayanlarla ilgili Urfalılara güzel bir sürprizimiz var.
Evet.
O sürprizi çok kısa zamanda açıklayacağız. Beklemelerini tavsiye ediyorum.
Biz de merak ettik bu arada.
Özellikle birinci sınıf veli adaylarının bunu çok iyi incelemesi lazım.
Hı hı. Evet. İlk öğretime gönderilecek çocuğu olanlar, yani birinci sınıfa.
Tabii buna özellikle dikkat etsinler. Çok kısa sürede açıklayalım, beklesinler.
Anladım. Peki hocam, yani özellikle siz yani dershanecilikten sonra eğitim hayatının e, okul kısmına girdiniz. Özel okul kısmına girdiniz. Dershanecilikten sonra özel okul daha mı yorucu, daha mı zor, daha mı kolay? Nasıl bir durum?
Şimdi biz e, tamamen eğitimci olan bir aile olduğumuz için ve sağ olsun e, iki bin dört yılından beri ben işletmecilik yapıyorum.
Hı hı.
Bu işletmecilikte artık kardeşimiz gibi gördüğümüz e, fedakar çalışan personelimizle birlikte tamamen bir aile olduk.
Hı hı.
Eğitim ailesi.
Evet.
Ve artık ben Saraç Eğitim Kurumları dendiği zaman o arkadaşları da o ailenin içinden görüyorum.
Hı hı.
Ve bu söz açılmışken şu anda kurumlarımızda çalışan bütün personelime, öğretmenlerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü büyük bir emek veriyorlar.
Evet.
Ve ben bunlara baktığım zaman gerçek anlamda altyapılı iş üretmek daha kolay.
Hı hı.
Çünkü biz dershanecilikten ilk bölümde de söyledim. Öğretimin üzerine şu anda okulda eğitimi eklediğimiz zaman işin daha kolay olduğunu gördük.
Hı hı. Evet.
Mesela normalde özel okul riskli bir olaydır.
Hı hı.
Ve özel okul için genelde millet batıdan bu tarafa doğru isim alarak gelmek isterler.
Hı hı. Evet.
Ama bizim ilk günden beri sloganımız şu: biz Urfa'dan İstanbul'a kadar ilgi okullarını götüreceğiz. Bu konuda da geceli gündüzlü ne zaman olursa çalışmaya hazırız.
Hı hı.
İşimiz gücümüz eğitim sloganıyla yola çıktığımız için bunu yapmak için de mücadele gösteriyoruz.
Evet. Evet. Hocam peki e, bu son kısımda bahsetmiş olduğunuz e, o dört artı dörtten sonra özellikle dershanelerin kapatılması meselesinde çok önemli bir hadise. Yani dershaneler halihazırda devam edecek ama var olan dershanelerden özel okullara şartları uyanlar bu anlamda e, özel okullara çevrilecek dediniz. Peki özel okulların sayısının artması yani bir veli açısından nasıl olur? Yani şu anda diyelim ki sizin sistem dershanenizin özel okula dönüştüğünü düşünelim. Bir veli olarak ben kendi öğrencimi size gönderebilecek miyim? Nasıl olacak durum?
Şimdi bu konuda e, tabii ki
Yani para vermem gerekiyor mu daha doğrusu?
şimdi bu konuda e, yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışması şu.
Ee, şu anda sağlıkta siz istediğiniz hastaneye gidebiliyorsunuz.
Evet.
Hizmetinizi alıyorsunuz.
Evet.
Hizmetinizin karşılığında aldığınız hizmeti çok küçük bir cüzi ücretini ödüyorsunuz.
Hı hı.
Geri kalan Sağlık Bakanlığı tarafından karşılanıyor.
Evet.
Aynı şey işte Milli Eğitim'e uyarlanacak.
Hı hı.
Orada da yine özel okullar hizmet verecekler.
Hı hı.
Hizmetin karşılığında alınan hizmetin kalitesine göre tabii ki okulların ücretleri farklı olacak.
Hı hı.
Ama bu kısımda devlet de veliye teşvik verecek.
Evet.
Örneğin A lira diyecek okul, özel okul.
Hı hı.
Devlet diyecek ki ben A'nın dörtte üçünü karşılıyorum. Dörtte birini de sen karşıla.
Hı hı.
Böyle bir olanak olduğu takdirde tabii ki veliler açısından da toplum açısından da işlerin daha rahat olacağına inanıyorum.
Eğitim öğretimde belki de bu şekilde kalitesinin artırılması anlamı.
Böyle bir yapılanma başlayacak.
Evet. Kalitesi de artmış olur değil mi?
Tabii artar. Niye artar? Şu anda biz mesela diyelim ki çok yakın bir geçmiş zamanda e, hastanelerde kuyruğa girip ilaç alırdık.
Evet.
Şöyle bir derdimiz kaldı mı?
Evet. Yok.
İstediğimiz yerden ilacımızı çok rahat bir şekilde alabiliyoruz.
Hı hı.
Şu anda Milli Eğitim'de de bakın biliyorsunuz liselerde sınıflar kalabalık ve gücü aşan olaylar var.
Hı hı. Hı hı.
Kadro yeterli değil.
Hı hı.
Sürekli kadro değişikliği, öğretmen değişikliği.
Hı hı.
Bu tür sıkıntıların ortada kalkması tabii ki özelleştirmeyle mümkün.
Hı hı.
Özelleştirmede de böyle bir çalışmanın yapıldığını biliyoruz.
Evet. Peki e, önümüzdeki yıllardan itibaren e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu anlamda çalışmaları e, devam ediyor. Sınavların sayısını artıracağız diyorlar. Gerek liseye girişte gerekse üniversiteye girişte sınavların sayısının artırılması planlanıyor. Özellikle de e, S B S kısmında. Bu sınavların artması öğrencilerin e, sınav stresini çok yüksek düzeyde arttırmaz mı hocam?
Şimdi orada e, ilk açıklamalar şu. Birden fazla sınav yapılacak ve birden fazla sınav içerisinde öğrenci en yüksek aldığı puanı kullanacak.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir durum olduğu takdirde ilk sınavlarda yüksek alan öğrencide herhangi bir stres meydana gelmez.
Hı hı.
Ama ilk birkaç sınavda puanı düşük olan öğrenci son sınavlara doğru yaklaştıkça stres artar.
Hı hı.
Burada da düşünülen şu, hani bir öğrencinin bütün hayatının yüz altmış dakikaya sığdırılan bir Y G S sınavıyla sonuçlandırması doğru mudur? Tabii ki o çocuk o gün gününde olamayabilir, rahatsız olabilir, hastalanabilir, bir yakınını kaybedebilir.
Hastalanabilir. Hı hı.
Bu tip olanaklar söz konusu.
Evet.
Çünkü hayat sonuçta.
Hı hı.
İşte burada hayatta da sınava telafi tarzında farklı sınavların olması bu anlamda iyi.
Bu anlamda iyi diyorsunuz. Hı hı.
Ama dediğim gibi ilk sınavlarda yapamayan bir adamın her sınav sonu yaklaştıkça stresi artar.
Gerginlik artacak. İster istemez bu başarısını da olumsuz yönde etkileyecek.
Mutlaka.
Peki bir izleyicimiz şöyle bir mesaj göndermiş. Ayfer isminde bir velimiz. Hocam biz çocuğumuzu dershaneye gönderiyoruz diyor. Aynı zamanda okula gidiyor, dershaneye gidiyor. İkisiyle beraber. Buna rağmen çocuğumuz başarısız diyor.
Ne yapmamızı tavsiye edersiniz?
Şimdi bu velimizin özellikle kendi aile yapı ve sistemini bir gözden geçirmesi mutlaka lazım.
Evet.
Evde ne yapılıyor, ne ediliyor?
Hı hı.
Öğrenci olan ilişkisini gözden geçirmesi lazım. Sonra öğrencinin okuldaki öğretmenle ve dershanedeki öğretmenle olan ilişkisini gözden geçirdikten sonra bir tahlil yapması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ben nerede yanlış yaptım?
Evet. Yani bir değerlendirme yapması gerekiyor.
Tabii. O yanlıştan sonra, yanlışı teşhis etmekten sonra tedavi yöntemine geçilmez. Bizim toplumdaki en büyük sıkıntı şu. Hepimiz her sektörde ve her hastalıkta direkt tedavi arıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama hastalığı bilmeden tedavi yöntemi uygulanması doğru değil.
Belki de
Velilerimize çocuklarını iyi tanımalarını ve onlara göre mücadele göstermelerini temenni ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve özellikle çocukların e, yıl içerisinde farklı dershanelerin deneme sınavlarına girmelerini tavsiye ediyorum.
Evet.
Mesela ben kendi okuluma gelen veli ve öğrencilere diyorum ki bizim okulda aldığınız eğitim öğretimin başarılı olduğunu bizim yaptığımız sınavla anlayamazsınız.
Hı hı.
Gidin başka yerde deneme sınavına girin, orada daha iyi anlarsınız.
Evet.
Ve şunu görüyorum, bizim öğrencilerimiz diğer dershaneler sınavına daha başarılı oluyorlar. Mesela ben deneme sınavlarına çok önem veriyorum.
Hı hı.
Kendi öğretmenlerime bile deneme sınavını göstermiyorum. Hangi yayın dahi olduğunu söylemiyorum.
Hı hı.
Niye? Öğrenciyle birlikte aynı zamanda öğretmenle sınav yapmış oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü deneme sınavları çok önemli.
Evet.
Mesela okulda diğer yaptığımız bir uygulama, mesela biz diyoruz ki her şey bize ait.
Hı hı.
Mesela ücretin içerisinde her şey dahil.
Evet.
Bunu demekle ne yapıyoruz? Diyoruz senin eğitimini, öğretini, yemeğini, servisini, elbiseni, kitabını, her şeyini karşılıyoruz.
Hı hı.
Bunu yapmakla şunu diyoruz, biz eğitimciyiz, biz tüccar değiliz.
Evet.
Bunu niye söyledim? Velilerimiz, bunu özellikle söylememin sebebi şu.
Hı hı.
Dershane ve okulları sadece olayı ben para veriyorum, benden bitti diye görmemeleri lazım.
Hı hı.
Ben para verdiğim yerde işin başlaması lazım. Tamam, sen para veriyorsun, çocuğu dershaneye, okula gönderiyorsun. Bir şeyler beklemek en doğal hakkın.
Hı hı.
Ama para vereyim diye bir sene boyunca okula gidip gelmeden, takip etmeden sene sonunda ne oldu mantığın olmaması lazım.
Evet.
Bizim hayattaki en değerli varlıklarımız evlatlarımız.
Evet.
Bizim gece geç saatlere kadar bütün toplum olarak bütün uğraşımız evlatlarımız için değil mi?
Evet.
Evet. O zaman evlatlarımız içinse madem bu kadar uğraş veriyorsak uğraşın çoğunu verip azından kaçmayalım.
Evet.
O takip denen aile sisteminin mekanizmasını kuralım.
Evet.
Evlatlarımızı sevelim. Onlara sevgi dediğimiz en güzel kavramı gösterelim.
Evet.
Çocuğa bir oyuncak almak çocuğu sevmek anlamına gelmiyor. Çocuğa şefkatli kolları açıp kucağına almak oyuncakların en büyüğüdür, sevgilerin en büyüğüdür.
Evet.
Önce o sevgiyi çocuklarımıza gösterelim. Bu temennilerle bizi bu salonda Misafir eden Kanal Biz ailesine ve sizlere özellikle teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Bütün izleyenlerimize hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Efendim, İşimiz Gücümüz Eğitim Programı'nın burada sonuna geliyoruz. Konuğumuz bugün Saraç Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nüzhet Saraç'ı. Kendisi dört artı dört artı dört eğitim sistemi ile ilgili, dershanecilikle ilgili, dershanecilik kapanıp kapanmaması ile ilgili çok önemli bilgiler verdiler. Velilerimize, öğrencilerimize ve öğretmenlerimize bu anlamda tavsiyelerde bunlar. Kendisine katıldığı için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz hocam.
Teşekkür ederiz.
Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla, farklı bir konukla görüşmek üzere. Mutlu kalın, iyi akşamlar.
Saraç Eğitim Kurumları'nın katkılarıyla Bahattin Yavuz'un sunduğu İşimiz Gücümüz Eğitim programı sona erdi.